Sosyal medyada ve Türkiye'de çok sık kullanılan bir tabiri inceleyeceğiz. Bu tabir Müslümanlar insanları yahut gençleri dinden soğutuyor ifadesi. Şimdi bu cümleyi bir ele alalım, inceleyelim. Müslümanlar insanları veyahut da gençleri dinden soğutuyor ifadesi Müslümanlar diye başlıyor. Burada şunu ayırt etmek lazım. Hangi Müslümanlar? Şöyle ki bu kavram çok geniş bir kavram. Bu iddiada olan herkesi bu dairenin içerisine alan bir kavram. Biz nasıl ki normal yaşantımızda, dışarıdaki hayatımızda, sosyal hayatımızda bir işle meşgul olan insanların yaptığı fiillerden dolayı o işin tamamını, o birimin tamamını, o kurumun tamamını nasıl çöpe atamıyorsak, aynı şekilde burada da seçici davranmamız lazım. Bizi dinden soğutan Müslümanı biz şuraya koyuyoruz demektir. Ben dini yaşantım anlamında bu kişiyi kendime temsilci olarak kabul ediyorum demektir. Yani bu kişinin yaptığı fiil iyidir, dolayısıyla bana iyi bir örnektir, kötüdür veyahut da kötü bir örnektir. Şimdi biz her insanı kendimizi her konuda örnek almadığımız gibi Müslümanlık bağlamında da dini temsil açısından kimi temsil aldığımıza dikkat etmemiz lazım. iki milyar Müslümandan bahsediyoruz. iki milyar. Yani her birisinin yaptığı hatalardan dolayı dinden soğudum, şundan kaçtım, bundan korktum denmez. Ki hayatımızın basit yerlerine indirdiğimizde, yani senin yedi defa hacca giden eltin, ne bileyim kavga etmiş adam eltisiyle, on defa tartıştığın, yirmi defa hatim indiren e, kaynanan, yani onlar seni dinden soğutmaması lazım. Dinde onların bir yerinin olmaması lazım. Dolayısıyla iyi veya kötü örnek aldığımız kişinin bu dindeki ehemmiyeti nedir, yeri nedir? Önce bunu ayırt etmek lazım.